Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Ve akallu muddetil hamli. Evet. Bir kadının hamile olmasının en az süresi sittetu eşhurin. 6 ay. Yani 6 aydan önce veya hamilelik süresi 6 aydan az olmaz. Ve ekseruhu, en çoğu da nedir? Arba'u senine, 4 yıldır. Tabi bu 4 yılı arkadaşlar İmam Şafii radıyallahu teala anhu bazı kadınlar üzerinde gözlem yapmış ve o kadınlar bu bilgiyi bunu ona söyleyince İmam mezhebini buna bina etmiş. Halbuki bugün tıbben 4 aydı, 4 yıldı bir kadın 11 ay kalamaz. Yani bugün tıbben eğer çocuk ana karnında 11 ay kalırsa hem çocuk ölmeye hem de annesinin vücudunu zehirlemeye başlıyor. Dolayısıyla o imamın radıyallahu teala anhu o 4 yılı şeyi benim kanaatim bugün tıpta yalancı gebelik dedikleri bir şeydir. Yani o kadınlarda ha tabi yalancı gebeliğin de 4 yıl devam ettiği, edip etmediğini onu bilemiyorum. Ama sanki bu yalancı gebelik gibi bir şeyle kadınlar işte 4 sene falan kalmıştı diyorlar. Ama tekrar söylüyorum, bugün tıbben bir çocuğun ana karnında 12 ay kalması mümkün değil. Bırakın 4 yılı, 12 ayın bir yıl kalması bile, 11 ay bile mümkün değil. Evet. Tabi biliyorsunuz daha evvel de geçmişti. İstikra'a binaen olan içtihatlar eğer farklı bazı diyelim ki gelişmeler onun tersini gösteriyorsa o tersi söz konusu olur. Bugün tıp tamamen bu işin tersini söylüyor. Dolayısıyla bu hükümlerimizi 4 yıla binaen olan hükümlerimizi revize etmemiz lazım.
Ve galibuhu hamlin ağlabi ise yani genellikle yaygın olan 9 aydır ki doğru olan. Ama kevnu akalli müddetil hamli sittete eşhurin, gebelik süresinin en azının 6 ay, yani 6 aydan az bir sürede kadın çocuk doğurmaz. 6 aydan az. O olursa o ne olur? Düşük olur. Normal, yani yapısı tamamlanmış bir yavru 6'dan önce doğmaz. Ha işte bunu nereden biliyoruz? فَلِأَنَّ Osman radıyallahu anh utiye bi imra'atin, Hazreti Osman'a bir kadın getirildi. Kad veledet li sitteti eşhurin, 6 ay doğum yapmış bir kadın getirildi. Feşâverel kavme fi racmiha. Hazreti Osman sahabelerle istişare etti. Yani bunu racm, yani 6 ay olunca zina oluyor, kocasından olmuyor. Dolayısıyla racmi hak ediyor konusunda Hazreti Osman sahabelerle istişare etti. Fakale İbn Abbas radıyallahu teala anhu Hazreti Osman'ın bu görüşle itiraz ederek şöyle dedi. Enzelallahu Teala, Allah Kur'an'da ve hamluhu ve fisaluhu 30 şehrun. Hem böyle buyurmuş. Yani çocuğun ana karnındaki gebeliğiyle ondan ayrılması 30 ay. Değil mi? Yani 2,5 yıl. Sonra ve enzele ve fisaluhu fi ameni. Başka ayette de onun sütten ayrı kesilmesi 2 ay, 2 yıl demiş. Dolayısıyla fel faslu fi ameyni, o gebeliği ve sütten ayrılması 30 ay derken diğer ayetin desteğiyle sütten kesilmenin 2 yıl olduğunu bildiğimize göre elhamdü fi sitteti eşhurun, demek ki gebelik döneminin 6 ay olduğu ortaya çıkıyor. Feraca'u ila kavlihi, sahabeler de İbn Abbas'ın bu görüşüne döndüler. Fasara icma'an, böylece icma, yani alimlerin icma'an gebelik döneminin 6 aydan az olmayacağını kabul ettiler.
Ve emma kevnu ekseri muddetil hamli arba'a sinine. Gebelik döneminin en çoğunun 4 yıl olması ise fedelilul istikra'u. Onun delili de demin de söylemiştim. İstikradır. Kâle Malik, İmam Malik radıyallahu teala anhu der ki hâzihi caratuna, bu bizim komşumuz İmraatun Muhammed bin İclan, komşusunun ismi Muhammed bin İclan, onun karısı İmraatu sıdkın, kendisi de doğru bir kadın ve zevcuha raculu sıdkın, kocası da doğru bir adam. Yani bunlar yalan söylemezler. Ve hamele thelâfete abtunin fi ithnetey aşarete seneten. 3 karnı 12 yılda doğurmuş. Dolayısıyla her bir gebeliği 4 yıl. Halbuki bu buna delalet etmez ki yani. Kullu batın arba'a sinin. Yani belki kadın ondan sonra 4 yılda bir çocuğu doğurması o hamlenin 4 yıl devam ettiğine delalet etmez. Ve ravâhu Mücahidun eyda. Mücahit de bunu rivayet etmiş. Ve vecâ'a racul ile Malik bin Dinar. Tabi'in alimlerinden Malik bin Dinar'a bir adam gelir. Fekale ya Eba Yahya ud'u li imra'aten hubla munzu arba'a sinine fi karabin şedid. Ey Eba Yahya, yani Malik bin Dinar'a diyor künyesi. 4 seneden beri hamile olan bir kadına dua et. Fi karabin şedid, büyük bir sıkıntı içerisindedir. Ama dediğim gibi arkadaşlar, Allahu alem bunlar yalancı gebeliktir. Ki tıpta bugün yalancı gebelik dedikleri bir şey var. Bu Allahu alem onlardır. Ondan dolayı böyle demişler. Feda'aleha, Malik bin Dinar da kadına dua etti. Feca'a raculun ile raculi, hemen o esnada yani Malik bin Dinar'ın duasından sonra başka bir adam o adama dua talep eden adama geldi. Fekale edrik imraateke. Sen dedi hanımına yetiş. Yani demek ki hanımın doğum mu yapıyor? Fezahebe raculu, adam gitti. Sümme ca'a, sonra geldi. Ve ala rakabeti gulamun ibnu arba'a sinine kad istevet esnanu. Omuzunda 4 yaş 4 yaşında olan bir çocuk kucağında olduğu halde geldi. Ve kad istevet esnanuhu, dişleri de çıkmıştı diyor. Ama yani dediğim gibi bugün tıbben bunun mümkün olmadığını söylüyorlar. Evet. Peki. Ve yahrumu bil haydı, hayız ve nifasın süreleri anlatıldı. Tuhrun süresi anlatıldı. En azı, en çoğu neyse bunlar anlatıldıktan sonra hayızlı bir kadının, aybaşı vaziyetinde olan bir kadının yapamayacağı hususları anlatıyor. Diyor onlar da 8 şeydir. 1. Namaz kılamaz. 2. Oruç tutamaz. Ve gelecek. Tabi bugün bazıları, bazı aklı evveller haşa dinin sahibinden sanki daha dindarmış gibi, yok efendim ay başında kadın namaz kılabilir, yok Kur'an okuyabilir. Bunlar tamamen saçma şeylerdir, boş şeylerdir. Bunların dinde asla bu görüşlerin yeri yoktur. Çünkü neticede biz dini hayatımızı kimden öğreniyoruz? Kitabımızdan ve peygamberimizden ve alimlerin görüşlerinden. Bu ümmetin uzun geçmişinde bir hayız başı, aybaşı halini gören bir kadının namaz kılabileceğini söyleyen kimse yok. Oruç tutabileceğini söyleyen kimse yok. Dolayısıyla bu gibi saçmalıklara asla kulak vermemek lazım. Evet. Yahrumu alel haidi. Hayızlı bir kadına as-salatu namaz haramdır. Ve keza sucudu tilaveti ve şükri. Şükür secdesiyle tilavet secdesi de haramdır. Tabi biliyorsunuz Hanefilerde şükür secdesi yok. Ama tilavet secdesi onlarda da vardır. Bizde de vardır. Bizde de onlarda da tilavet secdesi tıpkı namaz secdesi gibidir. Ancak Hanefilerde niyet falan yok. Hanefiler ayağa kalkıp secdeye inerler, kalkarlar, o kadar. Ama Şafiilerde tilavet secdesine oturarak kıbleye yönelik temiz bir mekanda niyet edilerek Allahu Ekber denilir. Sonra secdeye kapanılır. Secde yapıldıktan sonra secdeden kalkılır. Oturarak selam verilir. Böylece tilavet secdesi yapılmış olur. Ancak namazda olmayan tilavet secdesi böyledir. Ve şükür secdesi de tıpkı tilavet secdesi gibi. Yani niyetle yapılır ve secde edilir. Secdeden sonra da selam verilir.
Li kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem, çünkü Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. İzâ akbeletil haydatu feda'i salata. Hayız sana yönelip gelince, yani hayızlı olunca namazı terk et. El hadis, yani hadisin sonuna kadar devam eder. Vel icma'u münakidun ale tahrimi, ve alimlerin tahrim konusunda icmaı var. Yani namazın hayızlı iken haram oluşuna dair icma var diyor. Ve la tekdiha ayda. Ayrıca hayızlı iken namaz kılmadığı gibi sonra da kaza etmez. Niye? Lima ruya an Ayşe radıyallahu anha, çünkü Ayşe validemizden şu hadis rivayet edilmiş, şu eser. Kalet der ki Ayşe validemiz, kunna nahidu inde Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem thumma nathuru fenu'maru bi qada'is savmi ve la nu'maru bi qada'is salati. Biz Resulullah'ın yanında, yani Resulullah hayattayken, onu demek istiyor. Resulullah hayattayken hayız aybaşı halini görüyorduk. Sonra temizleniyorduk. Bunda namaz, orucu kaza etmekle emir olunuyorduk. Ama namazı kaza etmekle emir olunmuyorduk ki İslam'ın rahmet dini oluşunu da bunu gerekli kılıyor. Çünkü kadın her ay bir defa hayız görür genelde. Kalkıp o namazı kaza etmesini zorunlu kılmak onun için ciddi bir meşakkattir. Ve kema yahrumu alel haidi as-salatu, hayızlı kadına namaz haram olduğu gibi ona oruç tutmak da haramdır. Limefhumi hadisi, çünkü bu hadisten o anlaşılıyor. Ve vel icma'u munakidun ala tahrimis savmi, orucun da haram olduğuna dair yine icma vardır. Velakin ancak takdil haidu as-savma, hayızlı kadın orucunu kaza eder, namazı kaza etmez. Li hadisi Ayşe'te radıyallahu teala anha, çünkü yukarıda Ayşe validemizin hadisinde geçmişti. Evet. Ve kıraatul Kur'an'ı, Kur'an okumak da haramdır hayızlı bir kadına. Ve mesül mushafi, mushafe dokunmak, ve hamluhu, taşımak, bunlar da haramdır.
Vahtecce lil kıraati, kıraatin haram olduğunun delili bi kavli Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem la yakra'ul cunubu ve lel haidu şey'en minel Kur'ani. Cenabetli olan, hayızlı olan kimse Kur'an'dan hiçbir şey okumaz. Ravahu Ebu Davud ve Tirmizi. İkisi bu hadisi rivayet etmiş. Lakinnehu zayıf. Ancak bu hadisin senedinde dof vardır. Kâlehu fi şerhil mühelleb. Mecmu'da İmam Nevevi öyle demiş. Vahtücce limessil mushafi, mushafa dokunmanın haram olduğunun delili ise la yemessuhu illel mutahharundur. Ve kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem, ayrıca Efendimizin la yemessul Kur'ane illa tahirun. Kur'an'ı ancak temiz olan, yani hayız ve cünüpten temiz olan ancak dokunur. Ravahu Darakutni an İbni Umar. Ve izâ haruma messuhu. Kur'an'a cünüplü iken, hayızlı iken dokunmak haram ise fehamluhu evlâ. Onu taşımanın haram olması daha evladır, bittariqil evladır. İlla en yekûne, ancak Kur'an fi emtiatin, eşya içerisindeyse, diyelim ki siz bir yere gideceksiniz, çantanız var, çantada elbiseleriniz, eşyanız var, bir de mushafınız da var. Ve velem yuksad hamluhu bi hususihi. O çantada, yani o eşyanın olduğu, bir de içinde de mushafın olduğu, sadece mushafı taşımanın kast edilmemesi. Yani diyelim ki siz bir yere gideceksiniz, abdestiniz yok, mushafı götürmek istiyorsunuz ama abdestiniz yok. Tutar eşya içerisinde olan mushafı o eşya ile birlikte alıyorsunuz. Maksadınız Kur'an'ı almaktır. Bu haram olur. فَاِنْ فُرِضَ اَنَّهُ الْمَقْصُودُ, eğer o eşya içerisinde olan mushafın taşınması kast ediliyorsa haram olur. Yok, normalde gidiyorsunuz bir yere, eşyanızı götürüyorsunuz. O eşyalarınızdan da bir parça mushaf ise o eşya içerisinde abdestsiz olarak onları alabilirsiniz. Cezeme bizâlike Rafi'i, İmam Rafi rahimehullah bu konuda böyle kesin hüküm kullanmıştı. Evet arkadaşlar, izninizle burada duralım. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin.